Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu da vaki bölümde PUBG mobil oynuyoruz arkadaşlar. Telefonla oynuyoruz. Herhangi bir bilgisayardan kayıtlı oynamıyoruz. Önce kendimize silah ve elbise almamız lazım. Önce hangisini bulursak onu alacağız. Tarfakta hazırlar Evet şuradan çıkalım. Şuraya gelelim. Aa dört numara varmış orada. Evet. Burada kim var? Nereye gidiyoruz? Şu odaya bakalım. Tabanca varmış arkadaşlar burada. Talha Tabanca da var aslında. Diye hangi buradan girdik? Ana sadece Şu arabayı biniliyor mu? <laughs> Yok bunu daha önce hiç binmedik. Binilmiyor. Aa biz de ateşiniyor alakalı peki. Aynen <laughs> aynen. Enemies ahead. Bunu öldüres. Kerleri, kerini öldüreceğim bunu. Aa iki kişi kaldı lan, diğerini öldürmüş. Fok fok tar fok. Ben <laughs> de gelip de test. Evet, diğer arkadaş kurtarmaya <laughs> hamiyi derim. Fok fok, onlar oh. onlar. Tat Tar tar Thank you. Thank you.

Fogi, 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 fogi,

dışarı çıkmamız lazım. Ha, orada birisi ölmüş lan burada. Bakalım ne var ha. Bütün silahları var. Evet, şunları alalım. De, tamam. Buranın çıkış kapısı neresi? Kapalı orası. Şu taraf hadi <laughs> Tamam buradan çıkıyormuş arkadaşlar. Buna binilmiyor. Şöyle sağa sola bakalım. Tabancayı değiştirelim. Hadi. Hmm, had, had ya ya önde mi, ya önde Oh, bir sadece <satışı> diyor. <laughs> Neden geldiğini görmedim ki? <laughs> Harcadı mış?

Evet arkadaşlar. Makatı böyle var. Böyle tatlı satar. adam vurduk. Adam vardı. O yüzden yarı Diğer arkadaşlar araba var galiba. Hemen yanına gidelim. वीडियो नंबर 3 प्रक्रे नंबर लगेगा हम अंदर घुस Arabayla gidiyoruz. Bakalım nereye, nereye gideceğiz. Evet burada indik arkadaşlar. Hemen ben de çıkayım. Diğer takım arkadaşların yanına gideyim bakayım. Yanlışlıkla atıştı bastı. Evet. Silaha dokunduk. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan sağımızı solumuzu gözleyelim bayım. Şu atlayayım şuradan diğer tarafa. Henüz gönülde bir düşman falan yok.

düşman var. Düşman var arkadaşlar. Hemen atlayalım şuradan. Tam yerine girdik ha. Şuradan çıkayım yukarıya. Evet çıktım arkadaşlar. Ne yeter o da. Sağımıza solumuza biraz <belki gülüyor> gözleyelim. Saklan ha gelen mi var. Evet vuruldu. galiba vurulmamış lan. Mermi hop düşüyor. Evet sonunda vurduk. Hmm. Tam da mermimizin biteceği zamanı buldu. <laughs> oh. Neyse süredim bir araba binelim. Ha, bindik. <laughs> Hı, nereye gidiyoruz böyle? Çıkalım.

konuşur السرعه وين راحت Çimberek, زين Naboz'ya, verdiler Naboz'a. E, motor devre dışı kaldı. O fişi geri ver. Lan jet Şimdi araba. Forma kombi. Sayar abi sayar. Vay vay. Takım arkadaşlar bayağı uzağa gitmiş arkadaşlar. Oraya da gidemez.